Tayvan'da bir sokağa düşen 58 kişiyi taşıyan yolcu uçağı arkasında acılı aileler ve enkaz bıraktı. Uçakta yaşamını yitirenlerin sayısı ise 48'e yükseldi. TransAsya Hava Yolları'na ait yolcu uçağı dün 54 yolcu ve 4 mürettebatla Kaohsiung'dan havalandı. Penghu Adası'na giden yolcu uçağı Magong Havaalanı yakınında iki başarısız iniş denemesi yaptı. Kötü hava koşulları nedeniyle piste es geçen yolcu uçağı bir binaya çarparak yere çakıldı. Yolculardan 10'u kazadan yaralı kurtuldu. Şans eseri hayatta kalan yaralılardan biri babasını arayarak yardım istedi.
到半路的时候看到火光很大，
Kaza yerine yaklaşmadan önümüzdeki yangını görebiliyordum. Vardığımda yangın biraz hafiflemişti ve yaralılar yolun bir kenarındaydı. Gördüğüm iki yaralıdan biri benim kızımdı.
第一辆救护车，我女儿就是在其中的。
O sırada ilk ambulans da geldi. Uçağın düştüğü binaların boş olması facianın büyümesine engel oldu. Kaza yerine ulaşan kurtarma birlikleri uçak ve ev enkazları arasında çalışmak zorunda kaldı. Bu arada uçağın fırtına nedeniyle düşmüş olabileceği belirtilirken kara kutuların bulunduğu ve incelemenin devam ettiği açıklandı.